Konuşmamızı bile, söylemlerimizi bile İslam şekillendirir. Resulullah Aleyhisselam şekillendirir. İşte selam vermek gibi, selamlaşmak gibi. Mesela biz en çok yaptığımız hata, hacısı da hocası da vatandaşı da hepimiz bu hatayı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yarın elektrik faturasını ödeyeceğim. Yarın falanca yere gideceğim. Yarın falanca şeyi alacağım. Yarın bilmem ne yapacağım. Yarın şunu yapacağım. Yarın bunu yapacağım diyoruz hep. Hep diyoruz. Hep böyle konuşuyoruz. Yarın işte bilet aldım, Ankara'ya uçacağım. Şunu yapacağım. Hep yapacağım, yapacağım. Allah neresinde bu işin? Hiçbir yerinde. Dilimiz böyle kötü alışmış. Ama ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah ve la tekulenne li şeyin inni fa'ilun zalike gada. Kesinlikle yarın şu işi yapacağım deme. Yarın şu işi yapacağım deme. Ne diyelim? İlla ey yeşâ Allah. Ancak inşallah diyerek söyleyin. İnşallah yarın şu işi yapacağım. İnşallah yarın şuraya gideceğim. İnşallah yarın faturamı yatıracağım. İnşallah demedin mi bereket gider. Hiçbirimiz Resulullah Aleyhisselam kadar kıymetli değiliz Allah katında. Hiçbirimiz değiliz. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'ın yanına Yahudiler geldi. Onu şey yapmak istiyorlar, mahcup etmek istiyorlar Efendimiz Aleyhisselam'ı. İşte böyle ruhtan soruyorlar. İşte böyle işte Ashab-ı Kehf'ten soruyorlar. Zülkarneyn Aleyhisselam'ı soruyor. Böyle gizli bilimlerden, ilimlerden soru soruyorlar. Efendimiz Aleyhisselam da ne diyor? Ben biliyorum diyor mu? Diyor ki yarın gelin anlatayım diyor. Yarın gelin anlatayım diyor. Ne çıkıyor buradan gene? Parantez açayım şöyle. Bak başka bir ayette ne buyuruyor Rabbimiz? O kendi nefsiyle konuşmaz. İlla vahyun yuha. Onun konuşması ancak vahiyledir. Bak sustu. Diyor ki yarın gelin söyleyeyim diyor. Anladın mı? Bak Peygamber Aleyhisselam'ın bütün sözleri vahiyledir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hiçbir zaman kendi lisanıyla, kendi gönlüyle, nefsiyle konuşmadı. Hiçbir zaman. Diyor ki Yahudilere yarın gelin söyleyeyim diyor. Yarın geliyor. Yok. Öbür gün yok. 3 gün Yahudiler hani haber verecektin ya Muhammed. Onu mahcup etmek istiyorlar Yahudiler. Bak sen peygamber değilsin. Bak bilemedin diyecekler. Oraya getirecekler o lafı. Aradan geçiyor tam 40 gün beyler. Tam 40 gün Efendimiz Aleyhisselam vahiy bekliyor. Ve dedikodu çıkartıyor Yahudiler Medine'de.
Muhammed'i Rabbi terk etti diye. Alay ediyorlar. Tam 40 gün gelmiyor Cebrail Aleyhisselam. 40 gün sonra Cebrail Aleyhisselam gelince Efendimiz Aleyhisselam tabi biraz müteessir oluyor. Yaşadığından dolayı. Sebebini de bilmiyor. Bir üzüntü yaşıyor Resulullah Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam'ı görünce bir seviniyor, diyor ki ya Cebrail neredesin? Ayetler var bunlarla ilgili, ben özet geçiyorum. Cebrail Aleyhisselam diyor ki niye gelmedin diyor. Beni diyor buraya gönderen de Allah, göndermeyen de Allah. Özetle söylüyor. Beni diyor buraya göndermeyen de Allah. Sen diyor o gün yarın gelin söyleyeceğim dedin ama inşallah demedin diye Allah beni 40 gün bekletti diyor. İnşallah yarın gelin inşallah söylerim demedin diye Resulullah Aleyhisselam inşallah demedi diye 40 gün bekletiyor Allah. Ya biz yarın çeki ödeyeceğim, yarın ödemeyi yapacağım, yarın alacağımı alacağım, yarın gideceğimi gideceğim, yarın yiyeceğimi yiyeceğim. Kim söyledi sana? Nereden biliyorsun yarına çıkacağını? Allah'ımız da buyuruyor ki salık sakın. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا. Ben bu işi yarın yapacağım deme. İlla en yeşâ Allah. İnşallah deyin. Ama tabii siz inşallah'ı da doğru söylemiyorsunuz. İnşallah diyorsunuz. İnşallah. Oradaki hemze başka. İnşa'e Allah. İki kelime var orada. Ama İnşa'enin sonundaki hemze ile Allah lafzının başındaki hemze yan yana gelince birbirine katılıyor. Öyle okunuyor. İnşaallah. İnşallah. İnşallah diyorsun sen. O başka bir şey. Manasını bilmiyorum. İnşallah diye, inşallah diye bir şey yok. Maşallah diye bir şey yok böyle. Maşallah diye bir şey yok. Maşallah. Müslümanın sözüne bile Allah karışıyor. Öğretiyor. Kafana göre konuşma diyor. Ama bugün Müslümanların haline kafasına göre konuşmak. Yarın bir şey yapacağım demek. İnşallah ne demek? Allah dilerse demek. Allah dilerse yapacağım. Dilemezse var mı gücün Allah'tan daha fazla? Yahut da başka bir söylem. Güzel bir şey başına geldi ya da güzel bir şey gördün. Başına hayırlı bir iş geldi. Ne diyeceksin? Maşallah. Maşallah değil, maşallah değil. Maşallah değil, maşallah da değil. Maşallah yapıyor böyle. Maşallah da değil, maşallah. Maşallah. Diyeceksin güzel bir şey görünce, hayret edici bir şey görünce ne diyeceksin? Bunları da Efendimiz Aleyhisselam öğretiyor. Ayet-i kerimelerde geçiyor bunlar. Tefsirlerde şurada hayret edici bir şey görünce ne diyeceksin? Subhanallah. Allah'ım burada bu mu yazıyor? Bak burada yazıyor Subhanallah.
Hayret edeceksin, diyeceksin ya Rabbi sen her türlü eksiklikten münezzehsin. Maşallah ne demek? Maşallah Allah dilediği için böyle oldu. Maşallah Allah diledi de böyle oldu. Maaşım geldi, sıhhat buldum, yola çıktım. Ama şimdi bazıları var. Geldin mi? Geldim inşallah. İnşallah geçmiş zaman için kullanılmaz ki. Gelecek zaman için kullanılır. Ebe cahil. Bir de bunu kürsüde söylüyor bunu. Hoca da değil de işte çıkıyor kamerayı koyan hoca oldu artık. İnşallah diyor, geldim diyor. İnşallah dün diyor hayır topladık diyor. Cehalet. Cehalet yani. İnşallah gelecek zaman için kullanılır. Maşallah da olmuş bir olay için kullanılır. Unutmayın bunu. Bir de hayret edici bir şey böyle doğada güneş işte böyle doğum, ölüm işte olağanüstü bir durum gördüğünde Subhanallah diyeceksin. Ama Müslümanlar ne diyor? Wow! Yuh be! Oha! Çocuklarınız da öyle yapıyor. Kimisi daha ileri gidiyor, çüş diyor, oh be diyor. Daha kötü söyleyenler de var da diyemem burada yani. Hani bu oha çüş falan kibarı kaldı artık sokakta. Osmanlı'da sokaklarda böyle bir konuşma bulamazsın asla. Asla bulamazsın. Asla. Çünkü gerçekten İslam edebiyle yaşardı Osmanlı. Son ana kadar. Sonra bozulduk. Bozuluyorduk ama son andan sonra da iyice bozulduk. Anlaşıldı mı? Terimlerimize dikkat edeceğiz. Söylemlerimize dikkat edeceğiz. Müslümanca yaşarken Müslümanca konuşacağız. Gavurca değil. Allah'ın memnun olmadığı şekilde konuşmayacaksın. Hayret edici bir şey görünce Subhanallah diyeceksin. Wow demeyeceksin. Wow. Wow ne demekse. Vav harfi var da o da söylenmiyor. Vav harfi bizde de var. İslamiyet Müslümanların 24 saatini şekillendiren kaidelerle donatılmış. Öyle namaz kıl, oruç tutla iş bitmiyor. Bir insanın tüm ömrünün her bir saati, her bir günü, gününün her bir anı İslam'la şekillendirilmiş. Öyle kafana göre yaşayamazsın İslamiyet'i. Benim canım böyle istiyor diye yaşayamazsın. O zaman Allah'la mücadele etmiş olursun. Allah nasıl emretmişse, Resulullah Aleyhisselam bize nasıl öğretmişse, sahabilerden, tabiinden, müçtehitlerden bize nasıl gelmişse bu dini öyle yaşamak zorundasın. Başka kaçarı yok. Bu dini öyle yaşamak zorundasın. Öyle kafana göre yaşayamazsın. Senin böyle nefsine kendini esir ettiğin heva ve hevesine benzemez. İslam dini bir Müslümanın her anını şekillendiren, gününün her bir anını, saat de değil böyle, her bir anını şekillendiren bir dindir bu İslamiyet.